Herkese merhabalar. Bizim şok yaptık, onu yaptık, bunu yaptık, hepsini yaptık. Bir de gıdacılardan bizime bakalım. Şimdi çok uzun zamandır ben bunu tahmin ediyorum yapmadım ee, bir videosunu ama çok uzun zamandır da aynı yerde. Video yapılacak bir durum bile yok yani. on dört e, aşağıda. Artık nerede kalmış siz düşünün. Aralıkta kalmış. E, gelmiş bir daha değmiş mi? Değmiş yani on yedi otuz iki. Hala çalışıyor e, bu yatay alan. E, bunun Türkçesi şu: on dördü gördüm mü al. E, on yedi gelirken de ufak ufak e, salla yani, elinde kalmasın anlamına <laughs> geliyor. Hani ben öyle yapın demiyorum arkadaşlar. Grafik o anlama geliyor. Yani sakın onu bir tavsiye olarak almayın. Gelir tutmayabilir de çünkü. E, üç gündür demiş ki ben yine bir gideyim bakayım şöyle bir aşağılara doğru ve bir destekte tutunduğunu görüyoruz. Yani elli gün e, desteğini şurada almış e, bu pozisyonda. İyi mum değil grafik olarak, mumlar iyi değil. E, yani merdiven basamakları, gıdacıların hepsinde aynı mumlar var aşağı yukarı. Merdiven basamakları, bu biraz da momentumlu diğerlerine göre, onu da söyleyeyim. E, artık herkes bir, zaten BİM çoktandır düşüşteydi. İşte e, Migros biraz düşüş trendindeydi. Şok da aslına bakarsanız bu son haberden de e, evvel düşüş trendindeydi. Bizime ne oluyor onu anlamadım ben. Yani onu söyleyeyim. O bir düşüş trendi değildi bir. İkincisi bu haberden etkileniyor mu ya? Bizim etkilenmiyor olması lazım. Onlar sigara, elektronik satıyor mu? Bizim toptan satış. Şimdi bunlar toptan da veriyorlar. Yani ben yanlış mı biliyorum? Ee, ben öyle biliyorum yani. Bilmiyorum. Ee, hatta geçen e, yanlış olmasın bir temel analistten de Bloomberg'de, daha doğrusu Bloomberg'de dinledim galiba. Orada da dediler. Yani bizimin bununla alakası olmayabilir. Ya bilmiyorum. Ben şimdi yapısı olarak bütün şirketleri tanımıyorum arkadaşlar. Onun için araştırın. Yani bu son hikayeden e, bir etkilenmesi var mı onların bilançoda? Şimdi ha ne diyorduk? Ee, burada tabii momentumlu bir satış. Bu iyi bir mumlar değil. Merdiven basamakları var birisi, e, birileri, yani bizimin sahipleri aslında bütün paydaşlarından bahsedebiliriz. Sen mi satarsın ben mi satarım moduna gelmişler. Senden önce ben satarım, hayır ben satarım diye diye. E, tabii yani bu on yediden on beşe e, güzel geri aldılar hisseyi rekabet ederken. Bu rekabet sürerse on beş altmış dokuz kırılır ve merdiven basamakları halinde, bakın yani ne demek merdiven basamakları formasyonu? on Şubat'ta gün bitti. on altı altmış beş. Ertesi gün açıldı. İşte bu kaçta bitmiş tam söyleyeyim hatta. Evet, on altı altmış beşte bitmiş. Ertesi gün açmış on beş doksan, özür dilerim on altı altmış dörtten, bakın hala rekabet sürüyor. Günü bitirmiş, moru bozuğu yapmış neredeyse. Moru bozuğu, e, on beş doksan yediden ertesi gün açmış. on beş doksan yediden bakın bir kuruş bile yukarı vermiyor. Kapatmış.
on beş yetmiş bir nasıl merdiven basamakları? Bittiği, bittiği yerde başlıyor. Bittiği yerde başlıyor gün. Ee, onun için söylüyorum. Bu çok kararlı bir görüntüdür normalde. Ee, biraz yalnız işte Cuma günü momentumunun biraz düşmesi, elli güne takılması, tutunması. Altında bir önemli bir şey yok, onu söyleyeyim ama bir miktar böyle küçücük bir alış gelmesi yine de bir bu on beş altmış civarlarındaki desteğe bakalım tutar mı? Aklı onu getiriyor. E, devam ederse belli on dört on bir. Yani buranın altında şimdi ne diyeyim, destek söyleyeyim. on dört doksan on beş civarı bir destek. Kırılırsa da on dört on bir maksimum, e, gelebileceği diğer bir destek. Şöyle göstereyim. Hikayesi budur bizimin. Aşağı e, yönlü tabi R S I e, ortalamasının altında. M A C D daha sat verememiş. Stok haldedir. Geç gelir. E, onu da söyleyeyim M A C D. O da e, hala yukarı akımın sürebileceğini söylüyor bize. E, ama dediğim gibi bütün ortalamalar da yani elli gün hariç bütün ortalamalar da burada kırıldı. Ve tabi elli günün iki yüz günü yukarıdan kesmesi de e, bir dead cross dediğimiz duruma işaret ediyor. Şurada oluşuyor. Şöyle göstereyim. Şu kısım. Hatta burada hepsi birden kesti tabi. Dead cross oldu. Kısalar da kesti. O anda dikkat etmek lazım. Söylenecek başka bir şey yok. Herkese iyi haftalar.